Merhaba, Arzu Erdem ben. MimED'in yarışmaları hakkında birkaç düşüncemi paylaşmak istiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam ilk jüride de yer almıştım. Daha sonrasında bir kere daha jüri üyeliği yapma fırsatını buldum. Birkaç açıdan çok değerli olduğunu düşünüyorum MimED yarışmalarının, öğrenci yarışmalarının. Bildiğimiz üzere mimarlık eğitiminin merkezinde tasarım stüdyoları yer almakta. Dolayısıyla tasarım stüdyolarında yapılanları kayda almak, bir bellek oluşturmak için ciddi bir görev üstlendiğini düşünüyorum MimED'in. Dolayısıyla katılımın teşvik edilmesinin ve öğrencilerimizin bu anlamda yüreklendirmesini çok değerli buluyorum. İkincisi, biz mimarlık eğitimcileri arasında ciddi bir iletişim kanalı açtığını düşünüyorum. Çünkü eş zamanlı olarak yaptığımız işlerde nelerin tartışıldığını, hangi konuların öncelikli olarak gündeme geldiğini ya da nasıl yeni temsil ortamları, fikir üretme ortamlarının oluştuğunu görmek bizi çok zenginleştiriyor ve aslında hem benzerliklerimizi hem de farklılıklarımızı değerlendirme fırsatı sunuyor. Bu anlamda çok değerli bulmaktayım. Son olarak belki ilk söylediğimle de bağlantılı olarak Türkiye'de mimarlık eğitimi belleğini oluşturmak açısından da çok değerli bir hizmet üstlendiğini düşünmekteyim MimED yarışmalarının.
Çünkü yapılanları belgelemek, yarışma katılımlarını yayına dönüştürmek çok ciddi ve önemli bir iş kanımca. Dolayısıyla MİMED'e bugüne kadarki yarışmalarında hem jüri üyesi olarak hem de organizasyonda çalışarak katkı vermiş herkese çok hem şükranlarımı sunuyorum hem de onları yürekten kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Kerem Sürmelihindi. Mimarlık Eğitimi Derneği ile tanışmam 2000 yılında o dönem proje aldığım Ahsen Özsoy ve Fundos sayesinde olmuştu. Onların teşvikiyle katıldığım yarışmada ikinci kategoride birincilik ödülü almıştım. Tabii bu benim meslek hayatımda önemli bir dönüm noktasıymış aslında. Şöyle, o dönem Arzu Erdem ve Han Tümertekin'in projeme yaptığı yorumları dinlemiş ve heyecanlanmıştım. Bu beni biraz da cesaretlendirmişti. Belki de o cesaretle yaz dönemi staj başvurusunu Han Tümertekin ofisine yapmış ve orada da çalışma fırsatı yakalamıştım. Bu çalışma sırasında tanıştığım meslektaşlarımla da ilişkilerim devam etmiş ve mezun olduktan sonra onların ofisinde bir 5 yıl kadar da orada proje çalışmalarında bulundum. 15 yıldır da Gaziantep'te çalışıyorum, kendi ofisimde. Tabii böyle bir yarışmanın bir mimarın meslek hayatına yön verebilecek olması bu açıdan herhalde düşünülemezdi. Söyleyebileceğim şu ki mimarlık öğrencileri her dönem projeleriyle bu yarışmaya katılmaya gayret göstersinler. Ve 20 yıldır da aralıksız Mimarlık Eğitimi Derneği'nde bu yarışmanın yapılabilmesi için emek harcayan, katkı sağlayan tüm mimarlara, tüm eğitimcilere teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Biz bu işe 2005'te başladık. Yani ben 2005'te buradaki birçok asistan arkadaşımla birlikte, raportörlüğü yapan birçok asistan arkadaşımla birlikte çok keyifli ve çok inanarak yaklaşık ben de bir 10 sene kadar bu işin içindeydim. Çok çok keyifle ve bu işin ne kadar önemli olduğuna çok inanarak hep işin içinde olduk. Ve Türkiye'nin mimarlık eğitiminin ciddi bir kesitini vermesi açısından çok önemli olduğuna hep inandık ve hala öyle. Katılan bütün arkadaşlar da eminim hem kendileri için daha sonra portfolyoları için her zaman çok önemli olduğuna inanarak katıldılar. Benim için çok önemli olan bir şey genç arkadaşlarımızın MİMED'e projelerini göndermek için projelerine sahiplenmiş olmaları. O bence çok kıymetli bir şey. Her yarışmada olduğu için gibi esasında klişe olacak ama kazananı kaybedeni var elbet. Ama önemli olan gerçekten o projeyi sahiplenmiş olmaları ve burayı önemseyerek, MİMED'i önemseyerek ona katılma istekleri. Evet, umuyorum bundan sonra da devamı gelecek olan çok güzel bir organizasyondur bu.
Merhabalar, ben Abdi Güzer. Bugün geldiğimiz noktada mimarlık okullarının sayısı artıyor bir yandan ama öte yandan da aralarındaki farklar belirgin hale geliyor. Böyle bir ortamda öğrencilerin <clears throat> birbirlerinden haberdar olmaları, yaptıkları çalışmaları görmeleri çok önemli. MimED ödülleri bir her şeyden önce iletişim ortamı. Bu ortam sadece öğrencileri geri beslemiyor, aynı zamanda eğitimciler için de bir bakma noktası oluşturuyor. Diğer okullarda neler yapılıyor, biz nerede duruyoruz gibi pek çok sorunun cevabını bulmamıza yardımcı oluyor. Giderek kurumsallaşan bu ödüllerin katılımının artarak sürmesini diliyorum. Teşekkürler.
MimED Öğrenci Ödülleri 20 yaşında. Yay! Bu 20 senenin 10 senesinde ben de vardım. Daha 2009 yılında Meltem Aksoy'a yardımcı olmak maksadıyla katılmıştım raportör olarak. Ondan sonra devam etti bu iş. O zaman 102'de sergi salonumuz vardı. O sergi salonuna dahi o sene sığılamamıştı. Ondan sonra 203 koridoruna geçtik. Zaman geldi, 203 koridoruna da sığamadık, ucundaki hollere taştık. O sene 2015'te yanılmıyorsam 549 proje gelmişti. Gittikçe arttığını fark ettik artık bu sayıların, hem öğrenciler artıyor hem fakülteler artıyordu ülkede. Dijitalleşmeye karar verdik. Ondan sonra yarışmaları bir dijital önelemeden sonra finale kalanları teslim almak şeklinde devam ettik. Yıllar içerisinde hayat da biraz değişti hepimiz için son 1-2 sene içerisinde. Bütün yarışmayı dijitale çevirmiş olduk. Biraz virtüel dünyaya açıldık. Artık buradan da nereye gideriz diye düşünüyorum. Augmented reality'ler geliyor aklımıza.
MimED Öğrenci Ödülleri çok kıymetli bir yarışma. Pek ilk ve tek zannediyorum hala bu şekilde eşdeğeri olmayan bir yarışma. Zira Türkiye'nin her yerinden, üniversitelerden, her sınıfından öğrencilerin işlerini, yıl içi çalışmalarını görebiliyoruz. Hepsi bir arada görülebiliyor. O yüzden çok kıymetli. Hem katılanlar için kıymetli, hem jüri üyeleri için, hem de organizasyonu yapanlar için de hepsini sene içerisinde görmek maksadıyla. Sonunda üretilen ürünler, ödül törenleri, kitaplarımız, bunlar da geleceğe artık kalacak bir takım kayıtlar olacak. Nice yıllara diyorum MimED'e, nice 20 yaşlara daha sonrasında görmek dileğiyle.